Sizlerle birlikte Warband'e devam ediyoruz. Biraz ses açacağım. Sıfırda kalmış. Abi yani şurada kalsana. Tamam. En son nerede kaldık hiçbir fikrim yok. Kısa bir video çekmiştik. Bunu bir 40 dakika falan, 30-40 dakika yapmayı düşünüyorum. En son ne yaptık? Acemilerimiz doluymuş. Notlardan görevimiz var mı? Haydut sığınağına saldıracağız. Saldırdık. O zaman şey gideceğiz. Bizim bu tüccara gideceğiz. Tüccarım neyse artık ya. Ben gitmemişim ki. Ben gittim diye hatırlıyorum ama neyse. Sığınak nerede? Sığınak burada. Tamam, şunu yok edelim. Bu videoyu dediğim gibi uzun tutacağım. Saldıralım hemen. Hızlı bitirelim. Bu görevler sıkıcı ya. Buradan Vaegir şehrine gideceğim arkadaşlar. Biraz orada toplayıp. Vaegir şehrinin orada şeyler var. Deniz yağmacıları var. Ve onlardan deli tecrübe alabiliyoruz. Ve deli de para kazanabiliyoruz. Bir de zırh var. Gelişmemiz için oraya gideceğim ben. Şunları hızlıca alalım. Gel lan buraya. Abi alırsın onu. Ama onu al sen. Kafana vursam. Vuramadım lan. Abi hadi siz alın lan. Hepsi acemilerle geziyorum. Aslanlarım benim. Nerede var? Şu ileride var. Bir de solda var. Sağda mı? Solum sağımı karıştırdım. Neyse. Solum sağımı biliyorum abi. Sol bura. Ama bana göre neyse ya. Abi gelsenize ya. Ne kaçıyorsunuz? İndir. Güzel. Bu sefer hızlı ilerleyeceğim. Çok konuşmayabilirim o yüzden. Bunların hepsini alalım, satarız. Gelmişken köyden de orada alalım. Alamıyoruz.
Bunlar kim? Kelle avcı. Turnuvaya girelim. Kazanırsak iyi para. Şunu yine. Burada şöyle bir şey diyor yanlış bilmiyorsam. Şehirde haydutlar mı ne var diyor. Ben kral bir şey yapmıyorum ne diyor tam bilmiyorum abi. Onları indirelim diyor. Ben de okey diyoruz. Sonra kral şey diyecek buna. Bunu şehir ülkeden sürecek. Sen niye benden izinsiz böyle bir şey yaptın falan diye. Yani bunlar çok önemli şeyler. Anlatmıyorum o yüzden. Alacağız değil mi? Abi ben buraya tek geldim de. Hadi. Abi hadi. Alırız ya. Oyun zorluğu çok zor da değil diyeceğim de arkadan gelme ya. Öldük. Abi destek meslek yok mu? Abi gitti, öldüm. Oyala onu. Hah be ya. Ordular geldi. Bölünce ne oluyor bilmiyorum ya. Kazanıyoruz yine değil mi? Ölsem de. Bu kadar. Güzel. Buradan salla. Okey. Bununla işimiz bitti bu saatten sonra. Bir turnuva yapalım. Kendi üstüme. Abi aha. Ama bunu hiç kullanamıyorum ki. Bir de canım sıfır. Bence biz direkt ölelim. Aynen. Alma şansımız yoktu. Çıkacağım direkt. Biz Zimira'yı aldık mı yanımıza? Almışız. Tamam. Bunları giydiririz. Şimdi bizim asıl amacımız Vayır Krallığı'na gideceğiz. Şu şehrine. Riva şehrine gideceğiz. Çünkü orada zırh var ve deniz yağmacıları oluyor genellikle. Giderken de ordu toplayalım. Çünkü hepsi acemi. Oradakiler bayağı güçlü ya. Savaşacağımız kişiler böyle bayağı yani giyimli falan. Zırhları bayağı iyi. Biz niye hiç orada alamıyoruz?
Kim onlar? Abi orman haydutlarına bulaşmak hiç istemiyorum. Abi ok atıyorlar, benlik değil. Uğraşamam onlarla. Kasma şu an problem. Yani çözümünü bulamadım daha doğrusu. Bulacağım. Bunlar savaşta mı? Bir arkadaşım şey demiş. Düşür demiş her şeyi. Düşükte şu an. Her şey düşükte. O kaydı alırken ben oynayınca çok yani kasmıyor. Bunlar kim? Şöyle çiftli. Yavaş gideceğim burada. Ama burada deli bir deniz yağmacısı olurdu. Bilmiyorum, göremedim. Burada zırh var. Benim tek bildiğim zırh da burada, başka nerede var hiç bilmiyorum. Ama iyi bir zırh şu anlık. Tek yemeyiz. Şuradan. Şurada olması lazım. Aynen. 38'e 19 bak, bizdeki 24 çok iyi. Bir tane garip kılıç veriyor da iyi. Kısa ya bu. Bak. İş yapmaz. Bu 28'e 20 24'ü. Niye biz bunu kullanıyoruz ki? Neyse. 28'e 20'lik bulmuşuz. Güzel. Bir de pazar yerine şunların hepsini satalım. Parası yok. Şunu satsak iyi olur ya. Bir dakika, bu 3000 TL değil miydi? 720'ye düşmüş. Ben körüm o. Ben bunu 3000 TL falan sanıyorum. Neyse, çok karıştırmayalım. Yavaş yavaş şuradan biraz deniz yağmacısı falan bulsak. Aha işte. Şurada kalsam biraz. Aha. 11. Dalmaz ki o bana. Böyle 20. Gel abi. Gelin lan. Şurada 43 kişilik var. O girmedi değil mi işin içine? Abi mesela şu an 40 kişilik ordumuz var. 11'ini yani kolay alabileceğimizi ben düşünmüyorum. Bunlar bayağı güçlü abi. Hepsi acemi çünkü hepsi tek yiyecek şimdi. Ben biraz keseyim yine. Ya beni takip etsinler. Abi kafama balta malta atmazsanız çok memnun olacağım.
Bunlara dikkat etmek lazım. Tamam, sakin, sorun yok. Abi alamıyorum. Ölmeye niyetiniz var mı? Abi siktir ya. Beyler hücum. 20 daha öldü. Ben öldüm az savaşı kaybederiz. Şu an alıyoruz. Güzel. Gördünüz mü? Yani böyle bayağı güçlü. Zırhı da değiştirdik. Bir tane vurdu. Bittim. Abi aldık ya. Aldık, güzel. Şimdi ben şuna vursam. Güzel. Kayıp vermedik mi? Hiç kayıp vermedik. Hayret ettim. Belki ben oyaladım ya o yüzden. Yoksa illa verirdik. Sesim iyi geliyordu umarım. Onlara dikkat edeyim. İki yaralımız var. Güzel. Bunları almaya gerek yok. İşte bakın 36'ya 11. Yani bizdeki daha iyi de 26'ya 11 tamam. Bunları 20 liraya veririz. Balta, ben baltayı çok seviyorum ya. Abi şöyle yapsak şimdilik. Şunlar bir kalsın. 20'lerin ölmemesi lazım. O bizim için şey. Bak 24'ü de milis oldu. Bu yüzden buraya geldim. İkiniz de yay olacaksınız. Para sorunumuz şu anlık yok da. Şövalye yaptıktan sonra sorun yaşamaya başladım. Ben bunu 44 olarak gördüm. Ben bugün bir şey var anlamadım. Şimdi sana giydirelim bir şeyler. Senin bir yeteneklerini bana göstersene. Sen hiç seviyede atlamadın. İlk yardım 3, işte bu yüzden bunları kastıracağız yavaşla. Zamanla. Abi ben şu an hiç konuşamıyorum ya. Yeni uyandım bir de ben. Yeni uyanıp kalktım, video çekiyorum. Ekipmanlarını bir göreyim. Bunları giyebiliyor mu? Giyemiyorsun. Bunu giyebilir misin? Şunu al bari. Bir tane de kalkan al. Hangisi ki iyi ki bunlar? Bir de ki nasıl? Abi hepsi bok gibi. Al bir tane al, iki tane al. Ben şu baltayı alayım. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bazı yerleri kesmem gerekti de. Saçma sapan konuşmaya başladım. Güzel.
Şunlara da saldıracağım. Abi. Güzel. Arkadaki birleşmedi. Arkadaki de birleşseydi sıçmıştık. <clears throat> Bu savaşta da milislerin hepsi yaya olsa şu kafamızdaki bok gibi duruyor ya. Benim hiç canım yok. Tamam can abi tamam. Okey. Beni takip et demedim değil mi ben bunlara? Dalsınlar onlar. Ben öldüm ama kaybediyoruz direkt savaşı. O çok kötü bir şey. Abi alır mıyız onu abi? Hadi be. Şşş, tamam. Ya abi sıçtık. Tamam tamam tamam. Bunlara hiç bulaşmayalım abi. Sen gel. Abi sende de mızrak var ya. Hepsinde mızrak var. Dokunmam size. Alıyor muyuz? Hiçbir fikrim yok. 10 ölümümüz var. Kaçıyor mu? Ölmedi piç. Ya sen alırsın. Sana bayağı güveniyorum. Bütün ordu gitti mi? 14 öldü. Ama hepsi de yaya olmuştur. Bu yüzden buraya geliyorum. Zor ama bayağı tecrübe kazanıyor ordumuz. 35-10. Kafalık 25. Giy abi. Bizim birazcık da güçlü germeye vermemiz lazım. Bu PlayStation'da daha kolaydı ya. Ben PlayStation'da da oynadım. Üçgenle yine hepsini bir anda alıyorduk ya. PC'de o kadar ya belki vardır da. Hop. Ya abi 14 tane ya. Zırhlı süvari yapmayalım abi ya. Şu anlık yapmayacağım. Bizi salar mısınız bilmem ne. Ben biraz gitsem. Elimdekileri satsam, hatta geri gitsek. Ben bu videoyu uzun tutacağım dedim de benim işim çıktı ya. Kısa tutsak ne olur? Bence bir şey olmazdı. Parası yok, yemek alırız. Güzel, parayı bulmaya başladık. Artık. Videom bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay. Sağlıcakla kalın.